Evet, selam millet. Ee, çok kısa bir video olacak bu başlangıç. Yani video başlangıç kısa olmayacak. Size göstereceğim bir duyurum var. Ee, gördüğünüz gibi abi size normalde videoda gösterdiğim skin bu değildi. Ee, o skin'i biz kaybettik, bir şey oldu, e, olaylar karıştı filan. Size vereceğimiz, e, çekilişte vereceğimiz hesap bu. E, premium hesap bu. E, CraftRise'a girebiliyorsunuz. Coin'ini şöyle göstereyim. iki bin üç yüz kırk iki. Elmas kiti var. Ee, CraftRise'a direkt şifreyi zaten filan vereceğiz, ee, kazanan kardeşimize. Ee, şu an hesabı böyle size ayrıntılı yanlarını filan şöyle gösterdim. Coin'ini filan şurada sağ üstte görüyorsunuz abi. Ee, hesap zaten fena değil. Ama hatta ben size ekstra nasıl ödül alacağınızı söyleyeyim günlük. Ee, şuraya geliyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Görün, alın size dört bin sekiz yüz kırk iki coin. Biz bunu arttırmaya çalışırız. Ee, evet, hesabı gösterdiğime göre videoya geçebiliriz abi.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Minecraft çekiyoruz. Yanımda abim ve Alperen abim var.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bugün değişiklik olsun diye Furkan'a başlattırdık.
Aynen, bir değişiklik olsun dedik. Şu çocuğun aklında bir like'ınızı alırız abi.
Aynen abi ya. Boyu yetmiyor şurada. Dur göstereyim. Şeyi oturtturdum ya.
Yastık var.
Yastığı oturtturdum.
<laughs>
<laughs> Oturamıyor daha, boyu yetmiyor çocuğun.
Neyse, evet, Skywars'ta
Girelim buraya.
Aynen. Skywars Allah.
bu video full Skywars oluyor.
Işık ayısı.
Eşek arısı girdi eve.
Geçen video fena değildi. Abone artışımız acayip olmuş.
Acayip artmış abi arkadaşlar.
Aa şey, Ramazan topu çıktı.
Ah hele ah hele.
Size teşekkür ederiz gerçekten, yani hakkınız ödenmez.
Bu kadar da beklemiyordum. Yani bir üç kişi like olur diyordum.
Ay.
üç kişi falan like olur diyordum. Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Aynen.
Ama çok teşekkür ederiz.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Ve ateş topu çıktı Alperen abi.
Ateş topu dediği şey ya.
Bir de Ramazan topu çıktı.
Ney topu?
Ben de zırhlandım.
Ramazan.
Alper Yamazan topu arkadaşlar.
Ramazan topu.
Bu arada arkadaşlar hepinizin orucu mübarek olsun. Hatırlıyorsunuzdur geçenki videolarda.
Evet, ben de onu diyecektim.
<laughs> Aynen.
Yanlış anlanmayalım.
İskeletçiyim. Ben de gel kardeşim.
Alper abi biri gelince bana söyle.
Bizi koruyor hemen.
Gel gel. Yol yapıyorum.
Bekle bekle bekle. Lan senin G K Alper'in de geliyor.
Ee, bu arada arkadaşlar size
İki...
Hadi.
söyleyeceğimiz önemli bir şey var. Ee, premium hesap çekilişi.
Hemen ben anlatayım arkadaşlar. Premium hesap çekilişi seksen abone gel abone olunca gelecek.
Evet, hemen Dodas.
Bunu ilk önce söyleyelim. seksen abone olunca. Ee, birincisi bu.
Aynen.
Ee, girmek için bir abone bir de like atmanız lazım.
Geliyor.
Ve o da bu da sizin elinizde, bildirim zilini açın abi ya.
Onun
Gerçekten.
Aynen.
Ramazan topunu fırlatıyorum ben. Bildirimleri gerçekten çok önemli.
Aboneliğinizin de gizli olmaması acayip önemli.
Ramazan topunu yanlış attık.
Aynen. Arkadaşlar abone olanlar ve like atanlar şöyle desin. Armut. Armut yazsın.
Ya da armut demesin, dur.
Armut olmasın ya, şey kayıp olsun.
<laughs> Katılıyorum deyin. Katılıyorum deyin, biz direkt anlayalım.
Aynen. Çok manyaklaşmayalım.
Bir ayda bir yapacağız bu çekilişi.
Abi bize bir şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar skin benim skin olacak. Alper abi sen bana bak, şu an üzerimdeki skin olacak da zırhlı, bu zırhlı, bu olmaz.
Aynen, dur neredesin?
Zırhı çıkarınca gösterelim.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Abi bize bir
Aynen.
Her ay Furkan bir dakika bir şey anlatıyorum.
şey çıkıyor. Hmm.
Ee, her ay bir çekiliş olacak. Çekiliş için canlı yayına gelmeniz lazım.
Aynen.
Canlı yayın saatini de e, videonun sonuna doğru söyleriz.
İlla o gün söyleriz biz, aynen.
Aha geldi, adam geldi, içimden geçiyor. Ve geçti. Öldüm. Sen?
Ben daha yaşıyorum. Ben aldım. Beni izle.
Sen seni izliyorum, arkandayım.
Abi ilk baştan biz, bize bir şey baloncuklar çıkmıştı turuncu.
Aynen.
O neydi?
Geldi adam, geldi karşında.
Öldüm herhalde. Öldüm herhalde.
Kaçan abi abi beş
Öldüm herhalde.
Bence ölmedin.
kişiye beş kişiye dalıyor.
Alırsın onu da diğerini alamam.
Çünkü yanında bir sürü kişi var.
Ha kaçtı oğlum, adam nasıl kaçtı? Vur Alper abi, son bir tane.
Almam lazım onu.
Aldın aldın, tamam onu aldın.
Üç can, oha iki can. Oha ne oluyor la?
Aha düşürdüm. Tamam düşürdüm.
Adam öldü ki.
Bir envanter ayarlı. Aha. Oo yendik.
Oyun bitti. Oyun bitti.
Videoda yendik.
Kim o?
Çok güzel.
Alper'in anne, anne video çekiyoruz.
Doğukan.
Videoyu durduramam.
Evet.
Aman, aman şey oldu.
Hay Alper abi.
Gene basıldık.
Emre abin arayacakmışım.
<laughs> Gene basıldık abi.
Efendim?
Emre abin arayacakmışım.
Niye?
Geliyor mu diye hadi.
Alper anne ben mesaj çektim de babama.
Ne zaman çektin lan?
Biz bir durduralım mı?
Bir saat oldu.
Yok ya da durdurmayalım.
Bir saat oldu. Videoyu durduralım ya. Aynen bir videoyu durduralım. Durdurdum.
Bir videoyu durduralım, hemen geliyoruz.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam. Evet.
Çok pis basıldık.
Bayağı güçlendik.
Evet. Bize şey çıktı ya, Batman aksesuarı var ya.
<laughs> Abi e, geçen tur iyi birinci
Aa, ok atıyorlar. Sana ok atıyorlar.
Düştü.
olduk.
<laughs>
Ok atıyorlar demiştim ama.
Öldüm.
Abi ben ne yapacağım burada?
Ay
Olsun.
Hayır.
Batman'i Batman'ini kullan.
Sen öldün mü?
Batman.
Dur çıkmayayım o zaman.
Abi yapacak bir şey yok. Ender, Enderman incisini kullanacağım.
Seni izleyelim. Şöyle hemen size vereceğimiz premium skin'i şöyle hemen gösteriyorum.
Yapacağız şaka, oynayacağız şaka dediğim de.
Beni mi gösteriyorsun?
Görüyorsunuz. Şöyle bir şey.
Hayır canım, oha çok kötü yere yaptım.
Evet, kaskını bir çıkar.
Kaskımı şu an çıkaramam.
Aa çakmak.
Dur seni izleyelim.
Al. <laughs>
Ay o da çakmak var ya.
Bir dakika.
İki dakikalık bir çıkar hemen bir görelim.
Uf, kılıç çıktı be.
Oo güzel.
Adamlar geliyor, adam arkanda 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 geldi.
Gördüm. Allah, Allah belanızı vermesin. Şimdi görürsünüz.
Öyle.
Çıkarıyor Alper abi.
Hemen yeni tura girelim.
Öldük.
Bakın bana.
<laughs>
Bana bakın.
Çok tatlı bir de.
Evet, gördüğünüz gibi premium skin'i vereceğimiz daha ilk baş bu. Bir sürü vereceğiz daha biz ayda.
Goril molil vereceğiz.
Her ayda bir tane vereceğiz.
Goril moril var.
O çok güzel çıktı. Ok çıktı.
Arkadaşlar size demeyi unuttum.
Aynen.
Ee, premium hesabı şey yapamıyorsunuz ya. Adı neydi? Girip skin değiştiremiyorsunuz. Onun da sebebini hemen söyleyeyim.
O zombi çıktı. Ateş topu, ateş.
Alper abi her şeyi aldım. Ben hiçbir şey alamadım ki oradan.
Abi bir şey diyebilir miyim?
<laughs>
Efendim. Bir dakika Furkan, ben bir anlatayım.
Şey şu kö en kötü.
Ben bir anlatayım.
En kötüle.
Ben bir anlatayım.
Tam bir en kötüleğini at.
Sinirlendim öyle. Hayır. Heh.
Tamam at.
Heh, dur anlatayım.
Şu zombiyi koyalım şuraya.
Ee, onun da sebebi arkadaşlar söylediğim gibi bana da at.
Aha.
Heh. <laughs> Hani diyor ya Mojang, Mojang'a falan her şey hepsine giriliyor da şey diyor. E, en sevdiğiniz aktör falan filan diyor ya. O ne yazık ki yok.
Aynen.
Yok.
Ateş direnci iksiri attım. Alper abi yol yapsana ya.
Şu ateş şeyi ne?
Direkt abi.
Lan zombi git diyor.
Yalnız yanlışlıkla zombi ittiriyor.
Direkt yol yapayım.
Ona göre zombi ölecek. Az zombi seni takip ediyor. Alper abi bana da bir şeyleri sal. Bende hiç kılıç yok.
Oo, elmas kılıç buldum, güzel.
Kötü kılıcım var mı?
Ay kötü kılıcım var inşallah.
Şuraya da iskelet koydum. Of tamam, takımımız çok iyi.
En kötü. Tahta kılıç.
Al sana şey vereyim.
Şu zombi niye geliyor?
Demir bot.
Lav! Lav!
Yoksa bir tane Ramazan topu atıyorum.
Al. Al.
Neyse artık.
Al.
Botum var.
Vaa.
Botum var. Benimki de demir var.
O ateş topu! Ateş topu! İşte Ramazan topu.
Aa!
Tamam, Ramazan topu al, attım, onu al.
Allah!
Ben yol yaptım zannettim bir an.
Düşüyordun lan, ne yapıyorsun?
Zombi seni takip ediyor. Zombi düşeceksin.
<laughs> Hayır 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 ya.
Aa ben de gidiyorum.
Allah! Ateş topu gidiyor. Sen kim ok atan?
Tüh.
Ya ben de tabii.
Hemen yeni müsait arenaya katılalım.
Ama öyle olmaz.
Alper abi nerede? Tamam.
İnşallah. Ben kayıtta mıyım?
Kayıttayız değil mi? Evet, kayıttayız.
Öbürkü video. Video çektik Call of Duty.
Hepimiz kayıttayız.
Call of Duty mükemmel bir video çektik. Baktım benim kayıt devam etmiyor. iki üç kere de basıldık.
Ay, A niye aldın? Aa hiçbir şey yayamaz.
Aynen.
Ben, o, a, işe yarar da ay ben kullanamam. Ay.
<laughs>
Alper abi bana hiçbir şey kalmadı. Aa,
Ay.
Lan.
bana, ben de sadece aa.
Hızlı olan kazanır.
Hız iksiri.
Abi hiçbir şey yok lan.
Abi hız hız iksiri
<laughs> Dur dur dur.
Efendim?
niye bilmem.
Taş kılıcın var mı?
O olta çıktı.
Hiç kılıcım yok.
Kılıcın var mı?
Abi şuradaki iksiri
Nereye? Aa
Attım oraya
atsana.
evet.
merdivene.
Evet.
O kılıç.
Arkadaşlar videoyu basılarak bu zorluklarla çekiyoruz. Şu çocuğun da hatırına, şu çocuk şurada.
Bak bu.
Bir like'ınızı isterim.
Lan!
Adam geldi, adam geldi.
Ne yaptı o adam?
Ah!
Aman!
Benim Ramazan topu nerede ya?
Bende pide var.
Heh.
Zaten orucadan ana iftara on dakika falan kalmış.
Pide mi? Evet.
Of, çok güzel düşürdüm.
Abi yemekten sonra ben oynayacağım.
Bir gitti.
Unutma.
Yemek yemekten sonra sen bizim evdeki şey kim oynayacak?
Ramazan topunu kafasına attım. Öldü.
Ben de.
Adam geliyor.
Allah!
Ah öldüm. Ah öldüm.
Lan oha!
Dur.
No, abi kesin, kesin
Aa sen de mi
Aa, orada şey
kendine A atsaydın.
öldün?
varmış be.
Keşke kendi. Aa aynen kendi... Geç o nasıl olacak?
Aynen.
A'ya atadın orada takıl, takılırdın yine ölüydü.
İmkansız. A, ne, A nereye takılacak Furkan?
<laughs>
A'nın da takılacak.
E, oradaki tahtaya tahta vardı ya.
Evet, Dodo'nun ünlü bir lafı vardır, bilirsiniz.
Evet, orucunuz mübarek olsun.
Hemen Dodo onu söylesin.
<laughs> Açılmıyor. Abi
Aynen hemen bir videoyu durduralım.
Evet biz bir geliyoruz.
Dur ben de devam.
Evet devam ettiriyoruz.
Dur aynen ben de devam ediyorum.
Aa, ok attın.
Furkan'ı zattırı zat deyişiyle devam ediyoruz.
Niye ok attın?
Efendim?
Kılıcın var mı?
Yok.
Bütün çöpleri sana atacağız.
Kılıcın var mı?
Al.
Al.
<laughs>
Hani lan nerede kılıç?
Hadi gene iyisin, verdim.
Heh, geldi.
<laughs>
Habire kılıç buluyorsun abi sen de. Abi ben de sana lan hiçbir şeyim yok bu arada yalnız. Benim sadece aa sana ok atıyorlar.
Abi şu
Evet bu arada yeni bilgi geldi. Eylül'e kadar okullar tatilmiş.
Ne?
Abi şu hızlı at.
Evet son dakika haberlerinde Eylül'e kadar okulların tatil olduğunu duyduk.
Eylül'e kadar okullar tatilmiş. Yani okul okul yok.
Abi
Ya Alper abi bana bir şeyler bıraksana. Furkan sen de biraz sessiz ol ya.
hayır şuradaki iksiyi kullansana.
Abi adama bak lan. Aha vurdum biraz. <laughs>
Çakalcık yaptık.
Şunu vursam düşürebilir miyim?
Vay ateş.
Deneyeceğim.
Aa düşüyor.
Aa geldi arkadan adam geldi.
Oh.
Ya düştün ya.
Lan kılıcı elime alamadım.
La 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 la.
Attık.
Atarız, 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 atarız.
Attık. Faker köpek bize yan bakmak.
Attık.
<laughs>
Allah.
Yaşıyorsun değil mi?
Yalnız benim şey yok mu ya?
Tamam.
Blok.
Dur bekle.
Ben düştüm.
Tamam tamam.
Aa Furkan düştü.
Hemen yaparım ben.
Evet ben
Furkan
Geç sen önce.
hala buradayım.
Furkan yayından düştü. <laughs>
Aha. Ne oldu?
Yok lan düşmedi. Yakın geldi. Dur sana. Efendim?
Bloğun var mı hiç?
Duy oturayım duyun.
Bloğun var mı hiç dedim.
Allah.
Varmış.
Ben galiba ayakta çekileceğim.
Aha geldiler.
Ben hiç hazır olamıyorum yalnız.
Hazır ol.
Aa, taş bulduk.
Dalıyoruz.
Abi hiçbir şeyim yok. Ben nasıl dayanıyorum böyle ya?
Dalıyoruz.
Ben nasıl
Ona göre dalıyoruz.
Gel.
dayanıyorum aslında? Al. Ah. Taş patladı.
Arkandan geliyor, arkandan geliyor. Aha düştü. Düştü, düştü, düştü. Şimdi diğerinde.
Öldün mü?
Öldün öldün ne yapacak ya?
Öl. Oha.
Aa ben de öldüm.
Adam direkt öldürdü. Helal olsun.
Arkadaşlar bugün sadece... Lan bir otur şuraya otur otur.
Evet son tura giriyoruz.
Abi sandalyenin yüzünden düştü.
Bu son tur.
Sen ayakta dur ya.
Oturuyorum galiba. Oturdum tamam iyi.
Aynen kapanışı da Furkan yapsın.
Kapanışımızı da Furkan yapacak.
Aa çok iyi.
Furkan'ı daha çok görmek istiyorsanız video like atmayı unutmayın.
on iki yaz. <laughs>
Yok o iki değil. Benim yaşım. Ama ateş topu çıktı.
Alper abi geç o gerekli yoktu tamam. Al.
Ha elmas set daha iyi la. Al sana zincir set.
Tamam.
Yok kılıcım yok.
Kılıcım mılıcım var mı? Bende hiçbir şey yok.
Ama
Al şeyi vereyim al.
Tamam.
<laughs>
Yok yok onu bende var bende. Onu al onu.
tahta kılıç. Ben birazcık uzaktayım.
Al sende hiç kılıç yok o zaman.
Çok görünmüyor. Ateş topumuz ayrı.
Hazırsan dalalım. Bu son tur bu arada dediğim gibi.
Vay nenam Yamaha.
E, kameraya da biraz bakamıyorum.
Aynen.
İlk webcam'li videomuz.
Bundan sonra webcam'li video inşallah gelir diye düşünüyoruz.
E, U C N deli gibi.
Yeee demir set bulduk.
Aynen. U C N deli gibi istiyorsunuz. Challenge'ları yazın, yazıyorsunuz. Onu kesin çekeceğiz. Merak etmeyin yani.
Dur.
O
Lan!
Abi neden U C N gelmiyor demeyin sonra.
lan ne adam gelmiş, ben öldüm.
Adamı sen de öldürdün. Ateş topu attık.
Benim de haberim yoktu. Öldüm ben de.
Peki sen niye ateş topu attın?
Aa yok attım. Of.
Sen mi öldün o mu öldü?
Kime alacaklar?
Sakın çıkma dur.
Sen tabii.
Ben yaşıyorum dur. O öldü.
Abi de Alper abi mi o?
Selamünaleyküm. Yok değil. <laughs> Şu kim?
Ben niye? Aha. Adam
Şöyle aşağı atlayalım.
Adam duvarı deldi. Ateş topu işte yamadan topu ola.
Alper abi arkandan geldi. Sen öldün ya orada.
Abi abi. Abi ölünce yerdeki şeyle şey götürüyor.
Evet.
Ben bunu düm.
İyi, iyi vurduydum ama. Yani elimden geleni yaptım.
Furkan hadi.
Neyse.
Kapanış. Kapanışı bu çocuk kapattı Furkan videoyu.
Kapanışımızı hemen Furkan yapsın. Evet.
Lan öyle değil. <laughs> Elini kameraya uzatıyor.
Sık sık.
Merhaba, görüşürüz falan de Furkan hadi.
<laughs>
Görüşürüz.
Abone olup
Aynen.
Abone olmayı unutmayın.
like atın.
Evet.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet hadi görüşürüz arkadaşlar.
Heh, onları söyle. Heh. Görüşmek üzere.
<laughs>